2 hafta önce eşini kaybeden halk ozanı Hozatlı Ahmet Yurtdede, tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitirdi. 87 yaşındaki usta sanatçı bugün son yolculuğuna uğurlanacak. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Anadolu'nun Kayıp Şarkıları albümünde Eşrefoğlu türküsünü seslendiren Hozatlı Ahmet Yurtdede, dün tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitirdi. Ahmet Yurt'un eşi Fethiye Yurt da 2 hafta önce hayatını kaybetmişti. Ahmet Yurt'un vefatı üzerine siyaset ve sanat dünyasından çok sayıda isim sosyal medya hesaplarından üzüntülerini dile getirdi. CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu, Ahmet Yurtdede'nin vefatı nedeniyle sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, sazıyla, sözüyle insanımızın sesi olup kültürümüzü nesilden nesle aktaran büyük bir ozanımız Hozatlı Ahmet Yurtdede'nin vefatından dolayı derin üzüntü duydum. Kendisine Allah'tan rahmet, ailesi ve tüm sevenlerine başsağlığı ve sabır diliyorum, ifadelerini kullandı. Halk ozanı Ahmet Yurtdede'nin cenazesi, bugün Tunceli'de toprağa verilecek. Usta sanatçımıza Allah'tan rahmet, acılı ailesi ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.